Jeoloji Mühendisleri Odası İl Temsilcisi Volkan Bey ile birlikteyiz. Volkan Bey, teşekkür ederiz. Bir gün içerisinde organize edebildik hemen. Ben uygun olmayan alanla ilgili yayınınızı izledim. Orada çok önemli veriler ve ilk defa birisi böyle gerçekten teknik veriler anlattı bize. Size birkaç sorum olacak. Başlayalım mı? Ortada iki tane rapor var. Bir ilk rapor, ikinci rapor. Bir de şimdi yeni bir heyet var. Biz neyi bekliyoruz 14 aydır? İnsanlar konteynerda.
İki rapor var. Birinci rapor dediğim gibi yani gerekli veriler olmadan, yeterli veri olmadan çalışma yapılmış ve bir sakınım bandı konmuş bir rapor var. Onaylanmış. 24.05.2023 tarihinde onaylanmış. Üstünden bir yıl geçmiş. Bakanlığın normalde buraları boşaltmış olması gerekiyor. Bunu yapmamış. İkinci rapor daha sonra Büyükşehir Belediyesi'nin nasıl Azerbaycan Bulvarı'nda da bizler de bir belediyede işte ilgili kişiler itiraz etti ve bakan tekrar çalışılma yapılsın dedi ve Azerbaycan Bulvarı açıldı. Fay hatları ile ilgili de belediye tekrar bir hocamızı davet etti, görevlendirdi. Bu da Çanakkale Üniversitesi'nden onaylı bir rapor. Üstelik ikinci bir rapor var. Ve bu raporda 2 ay olmuş, bakanlığa gönderilmiş. Fakat bakanlık hala onun olumlu mu olumsuz mu bir cevabını vermeden çözüm olarak iki raporu alıp okuyup karar vermesi gereken bir komisyon kurmuş. Yani bizim bilim insanlarına evet saygımız var yani. Bu konunun onlarla alakası da yok ama bakanlığın kurduğu komisyonun bu iki raporda neyi kıyaslayacağını, neyi inceleyeceğini ve sonunda neye karar vermesi gerektiğini ben hala anlamış değilim. Şimdi birinci rapor var. Legal olmayan, yeterli veriye sahip olmayan bir şekilde kapatılan alanlar var. Yani ben bu hocaların yerinde olsam birinci raporun tamamını okumama gerek yok. Buraların kapatılması konusunda gerekli yaşlandırma çalışmaları yapılmadığı için buraların tekrar açılmasını söylerim en başta. İkinci rapora gelince, ikinci rapor tamamen işte burada bahsedilen diri fayın daha önce işte Miyosen yaşlı, çok eski yani deprem üretmeyen diri fay dediğimiz değil de işte ölü fay dediğimiz faylar olduğunu söyleyen bir rapor. Şimdi iki raporda neyi kıyaslayacaksınız? 14 ay bu insanlar bekledi zaten. Daha 2 hafta, 3 hafta neyi inceleyeceksiniz? Yani belediye meclis salonunda toplantıda işte gelen hocalarımızdan bir tanesi konuşmasında işte bir 2-3 hafta süre istedi. Bu raporları inceleyeceğini. Bu raporlarda bir daha söylüyorum. İstediğiniz bilim adamını getirebilirsiniz. Japonya'dan da getirebilirsiniz. O da benim söylediğimin emin olun aynısını söyleyecektir. Amerika'dan da getirebilirsiniz. Yaşlandırma çalışması elinizde yeterli done olmadan Hiçbir yeri, hele de yerleşim yerlerini, burası ham arazi olur, önlem almak üzere böyle bir şey imara hiç açmadan böyle bir önlem alabilirsiniz ama içine imar verilmiş, insanlar bina yapmış, petrol, otel, iş yeri bunların bulunduğu alanlarda siz elinizde yeterli veri olmadan hiçbir şekilde sakınım bandı uygulayamazsınız. Onun için bence buradan yani bakanlığa da seslenmek istiyorum. Parayı boşa harcamayın, devletin parası bu. Yani 3 tane de 5 tane de hoca getirseniz burada yapılacak şey bellidir. Sakınım bantları kalkacaktır. Sakınım bantları kalktıktan sonra bu bahsettiğimiz kapsamlı çalışma, o da kısa bir çalışma olmaz hiçbir zaman. Bu bahsettiğimiz kapsamlı çalışmalar yapılır, gerekli veriler elde edilir, ona göre sonuca göre karar verilir, kapatılır ya da açılır. Ama şu anda Kahramanmaraş'taki alanların kapatılması resmen şunu gösteriyor. Türkiye'de hiç yapılmamış, yapılmayan bir uygulamayı Kahramanmaraş'ı pilot şehirmiş gibi seçip deneme tahtası olarak kullanıp insanların hakları gasp ediliyor.